Merhaba elektronik dostları, ben Mete Hoca. Bu videoda Arduino Öncesi Temel Elektronik Eğitim ve Deney Setini tanıtacağım. Setin yazılma sebebinden ve hedef kitlesinden bahsedeceğim. Kutusunu açacağız, İçindeki kitap ve malzemeleri tanıyacağız ve setin farklarından kısaca bahsedeceğiz. Öncelikle setin yazılma sebebiyle başlayalım. İnternetteki e, tanıtımlar, videolar veya Arduino kurslarında e, anlatılan konulara dikkat ettiğimde anlatımlarda veya kurslarda öğretmenlerin temel elektronik bileşenler hakkında detaylı bilgi vermediklerini, genelde ezbere, üstünkörü ve hızlıca e, bu konuyu geçtiklerini fark ettim. Halbuki e, temel elektronik bilgisi Arduino projelerinde başarılı olmanın temel anahtarıdır. Bir direncin, e, L E D'in tam olarak nasıl bağlandığını, niye bağlandığını bilmeyen, bir potansiyometrenin nasıl kullandığını bilmeyen, butonla anahtarın farkını bilmeyen Arduino projelerinde genelde ezbere işler yapar ve çok da başarılı olamaz. Her şey ezbere ilerler. Kendi özgün projelerini geliştirmekte zorlanır. Bunun üzerine ben de bu seti yazmaya karar verdim. Hedef kitle olarak düşünürsek geleneksel bakışla lise ve üstü olarak e, düşünülebilir ama e, yeni neslin ne kadar e, hızlı olgunlaştığını, bir şeyleri, verileri ne kadar hızlı kavrayabildiğini düşündüğümüzde gerçekten meraklı bir çocuksa çok da erken yaşta bile bu seti rahatlıkla tamamlayabilir ve pek çok şey bunda öğrenebilir. Ve sadece çocuklar ve gençlerle de ilgili değil. Eğer e, yıllardır Arduino projeleriyle ilgileniyorsanız, bir yetişkinseniz bunun içinde e, kendiniz için bile pek çok püf noktası bulacaksınız, pek çok bilgi bulacaksınız. Çünkü anlatımlarda pek çok şey atlanıyor ve açıkçası genelde mühendisler bu anlatımları yaptığı için karşıdakinin de zaten direnci, butonu, anahtarı, potansiyometrenin, L E D'in detaylarını bildiğini varsayıyor. Halbuki e, böyle bir şey yok. Eğitimci gözüyle bu seti hazırladım ve hiç yaş fark etmeden herkesin bunda kendinden bir şeyler bulabileceğini bir başvuru e, seti olarak başucunda tutabileceğini düşünüyorum. O zaman hiç lafı uzatmadan kutu açılışına geçelim. Kutumuzu buraya getirdiğimizde burada bir açılış için bir yeri var. Bir de üzerinde etiketimiz var. Buradan bu etiketi kesmek suretiyle kutumuzu açıyoruz. Bakalım. Açtığımızda bizi tabii kitaplarımız karşılıyor. beş tane kitabımız var. Bunları bir kenara atalım. Ve her biri teker teker kilitli poşetlerde olmak üzere malzemelerimiz bizi karşılıyor. Kutumuzdan da biraz kurtulalım. Setin içinde on yedi farklı parça bulunuyor. beş tane kitap da var. Hemen şu eğlenceli kısımdan başlayalım. Değil mi? Bir malzemelerden başlayalım.
Buzzer var. Bip bip sesler çıkartıyoruz. Efsane elektronik bileşen transistör var. Breadboard'da e, deneylerimizi yapabilmek için bağlantı kablolarımız var. Bunlara da aşina olmamız önemli. üç farklı değerde direncimiz var. iki nokta iki kilo ohm, altı yüz seksen ohm ve yüz kilo ohm olmak üzere. Ledlerimiz var. Kırmızı, mavi ve çift renk olmak üzere ledlerimiz var. Çift renkli led oldukça eğlencelidir. L D R'miz var. Işık sensörü de diyebiliriz buna. Buna karanlığa e, duyarlı projeler yapabiliyoruz. Kondansatör de var. Kondansatör herkesin duyduğu ama hakkında çok az şey bilinen temel elektronik devre bileşenidir. Potansiyometre var. Biz bunları kısaca pot deriz elektronik dünyasında. Bunlar da çok eğlenceli şeyler yapılıyor. Anahtarımız var ve butonumuz var. Anahtarla butonun farkı genelde bilinmez ve anlatılamaz. dokuz volt pilimiz var. Haliyle e, satın aldığınızda bir de pil bulmak zorunda kalmayacaksınız. Her şey pakete dahil. Hobi elektroniğin olmazsa olmaz parçası, en önemli parçası breadboard var. Ve pili e, breadboard'a bağlamamızı sağlayan güzel bir pil kablomuz da setle beraber geliyor. Malzemeleri böylece görmüş olduk. Buton anahtarın farkını ve bunu kullanabilmek çok önemli. Kondansatörün, L D R'nin, L E D'in nasıl kullanıldığını bilmek çok önemli. Pile nasıl yaklaşmamız gerektiğini bilmek çok önemli. Transistöre bile ucundan aşina olmak aslında Arduino projelerinde çok kullanılan bir şey değildir ama öyle bir noktada karşımıza çıkar ki projeyi anlayıp anlamamamıza neden olabilir. Onu öğrenmek çok önemli. Buzzer var ve en önemlisi breadboard. Çünkü Arduino projelerinin neredeyse tamamında breadboard kullanacağız ve bu breadboard'un tam olarak nasıl kullanıldığını, inceliklerini öğrenmek hobi elektroniği için aslında elzem, çok önemli. Sette bu da anlatılıyor. O zaman malzemelerimizi şöyle bir ortalıktan kaldıralım ve seti en önemli parçası olan kitaplara girelim. Topla topla bitmiyor. Kurtulmuş olalım. Gelelim kitaplarımıza. Beş farklı kitabımız var. Birinci kitap temel kavramlar. İkincisi devre elemanları. Üçüncüsü hobi elektroniği. Dördüncüsü multimetre. Evet, genelde e, bahsedilmeyen, atlanan bir konudur. Ve beşincisi deney seti. Yani ilk e, üç dört kitabı okuduktan sonra e, setin içinden çıkan malzemelerle projelerimizi bu bölümde yapacağız. En baştan Kitaplarımızı anlatmakla başlayalım kısaca. Temel kavramlar ile başlayalım. Temel kavramlar şöyle içindekiler bölümünü gösterirsek. Elektrik nedirden başlayarak elektronik, akım, gerilim, doğru akım, alternatif akım, elektrik gücü ve devresinden devam ederek e, öğrenciyi elektriğe, elektriğin temellerine alıştıran, kolayca başlamasını sağlayan, yormayan bir başlangıç kitabı. Elektrik nedirden başlıyoruz. Elektronik akımın akış yönü hakkında çok bilinmeyen önemli bilgilerden sonra Edison ve Tesla'dan bile bahsederek elektronik devreleri analog ve dijital elektronikle hızlı başlangıcımızı yapmış oluyoruz. Bu iyi bir başlangıç adımı olarak geçiyor. İkinci kitap devre elemanları. Setin içinde gelen malzemelerin her birini teker teker burada tanıyoruz ve çok daha fazla setin içinde yer almayan malzemeleri de tanıyoruz. Böyle içindekiler bölümünü gösterelim. Kablodan, butondan başlayarak, güç kaynağından başlayarak buzzer, yedi segment display ve dot matrix display'e kadar bileşenlerin temellerinden ve bazı önemli bileşenlerin detaylarından bahsediyoruz. Özellikle direnç, potansiyometre, kondansatör, L E D ve transistörün detaylarını öğrenmek Arduino projelerinde başarılı olmak için çok önemli. Burada en basitinden tek damarlı, çok damarlı kablodan bile başlayarak malzemelere aşina olmamız gerekiyor. Sonrasında buton, anahtar ve dirençlerden devam ederek çok daha ilerlere, transistörlere kadar ilerliyoruz. Entegre devrelerden kısaca bahsediyoruz. Ne olduklarından bahsediyoruz. Röle, reed röle çok ilginç bir devre bileşenidir. yedi segmentli display ve dot matrix display ile bitiriyoruz. E, bu kitap e, başvuru kitabı olarak ileride her zaman ihtiyacınız olacak, başucunuzda bulunması gereken bir kitap. Okuduktan sonra bunu fark edeceksiniz. Üçüncü kitap, hobi elektroniğin atlanan, genelde anlatılmayan ve biliniyor kabul edilen detaylarından bahsediyor. Devre şemalarından ve breadboard'dan başlayarak lehimleme işlemini yapmamızı sağlayan e, malzemelerin nasıl kullanıldığını bahsediyor. Buradaki en önemli bölüm devre şemalarını okuyabilmek ve bunlardan e, anlayabilmek ve en önemlisi breadboard kullanımı. Breadboard'u daha önce de söyledim. Hobi elektroniğin en temel parçası ve bunun doğru şekilde kullanılabilmesi e, projelerimizde başarılı olmanın temel noktası. Breadboard'un tanıtımından başlayıp P C B'nin ne olduğundan ilerleyerek lehim nasıl yapılır'a kadar e, gidiyor ve e, setin temel farkı bize Satın alma önerileri de verebiliyor olması. Uzun yılların deneyiminin ardından belli satın alma e, önerileri ve püf noktalarından bahsediyoruz. Bir şeyler lehimlemeniz gerektiğinde, bir havya, yani lehim makinesi, havya satın almanız gerektiğinde size yardımcı olabilecek önemli bir başvuru kitabıdır. Her zaman işinize yarayacak. Genelde atlanan konudur. Burada atlamıyoruz. Multimetre. Hobi elektroniğiyle ilgileniyorsak, Arduino projeleriyle ilgileniyorsak illaki bir, bir, bir zaman bir multimetre edineceğiz ve nasıl kullanıldığını çözmeye çalışacağız ve yani yaptığımız en ufak bir hatada multimetreyi bile bozabiliriz veya parçalarımıza zarar verebiliriz. Bu olmasın diye multimetreyi de güzelce anlatıyoruz. Analog ve dijital multimetreden, manuel, auto range, e, dijital multimetrelerin farklarından bahsediyoruz. Satın alma önerileri veriyoruz ve kullanımından detaylı bir şekilde bahsediyoruz. Gerilim, akım, direnç ölçümü, süreklilik testi ve pek çok şeyden, püf noktalarından bahsediyoruz ve daha da önemlisi satın alma önerileri veriyoruz. Burada kullanımından resimlerle güzel güzel bahsediyoruz. Süreklilik testinden ve püf noktalarıyla bitiriyoruz. Bu da multimetre kullanırken ihtiyacınız olacak başvuru kitaplarından birisi olacak. Bunların hepsini bitirdikten sonra deney setine geldik. Artık elektronik devre bileşenleri hakkında temel bilgilere sahibiz ve setin içinden çıkan bileşenlerle deneyler yapabiliriz. Hemen içeriğinden bahsedelim. Malzemeleri tanıdıktan sonra L E D yakma devresiyle başlıyoruz. Sonrasında diğer bütün bileşenleri teker teker kullanarak, bunları belirli kombinasyonlarda kullanarak projeler yapıyoruz. L E D yakmak kolay. Malzemeleri tanıyor ve neye dikkat etmemiz gerektiğini teker teker öğreniyoruz ki e, aşina olalım. Genelde zaten yaşanan sorun e, direnci ne olduğu teorik olarak öğretilir ama neye benzediği veya işte bacakların nasıl kıvrıldığı, devreye nasıl takıldığı, breadboard'a ne kadar bastırılması gerektiği gibi bilgiler hep atlanır. Hep biliniyor kabul edilir. Ama bunlar aslında e, Arduino projelerinin bile en temel bilgileri ve bir şekilde insanların, öğrenenlerin bunları deneyimlemesi gerekiyor. Bu set de aslında tamamen bunu hedefliyor. Temel elektronik bileşenlerini deneyimleyebilmek, fiziksel olarak elimize almak, tutmak, nasıl takıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini, bacaklarını ne kadar bükmemiz gerektiğine kadar bilgileri içeriyor. İlk bölümler L E D yakmaktan, basit bir L E D'i yakmakla başlıyor. Bu aslında çok kolay yapılabilen bir şey ama ilk deneylerin temel amacı breadboard kullanımına aşina etmek. Bu breadboard'un nasıl kullanılacağını, nasıl farklı yöntemlerle nasıl kullanılabileceğini, nasıl çalıştığını bize alıştırmak için çok önemliler. Ve ardından diğer e, buton, anahtar gibi malzemelerden başlayarak ta Transistörlere kadar, kondansatörlere kadar gidiyoruz. L D R'yi öğreniyoruz. Çift renkli L E D'i deneyimliyoruz. Ve en son L D R ve transistörü bir arada kullanarak, L E D'i, dirençleri bir arada kullanarak güzel bir proje yapıyoruz. Ve hiç Arduino kullanmadan yapıyoruz bunları. Bu kitabımızı da böyle bitirmiş olduk. Ee, bahsettiğim gibi setin en önemli, e, parçası kitaplar ve okuduktan, bitirdikten sonra gelecekte her zaman elinizin altında durması gerektiğini fark edeceğiniz bir başvuru kitabı olarak hazırlandı tamamı. Umarım Arduino'ya güçlü başlayabilmek için setten memnun kalırsınız. Tabii şimdi, e, bu YouTube kanalında başka projeler de göreceksiniz. Sadece bu setin tanıtımı veya diğer Mete Hoca ürünlerinin tanıtımından bahsetmeyeceğiz. Eğlenceli projeler olacak, oyunlar olacak, özel sheet, kendimiz tasarladığımız özel sheetler olacak. Bazı Arduino projelerinin nasıl yapıldığı olacak ve bunun bir tane Ardıl seti var. Arduino öncesi temel elektronik, e, setinin ikinci bir seti var. Bu setin, e, tanıtımı yer alacak ve pek çok Arduino projesi yapacağız. Arduino'larla oyunlar yapacağız. İlginç projeler, hiç akla gelmeyen projeler yapacağız. Web sitemiz var, mete hoca nokta com. Orada Arduino modüllerinin teker teker nasıl kullanıldıkları üzerine bilgiler var. Bazı püf noktaları var. Ee, orayı da inceleyin mutlaka. YouTube kanalına abone olun, beğenin, paylaşın. Ee, bu da, bunlar da önemli ve hiçbir şeyden eksik kalmayın. O zaman gelelim proje zamanı diyerek, e, beni de etiketleyin ve projelerinizi fotoğraflayıp, anlatıp, videolarını çekip paylaşın. Hep beraber hobi elektroniği projelerimizde eğlenelim. Ben Mete Hoca, görüşmek üzere.